Evet hazırlandım. Sevcan'la derin nerede kaldı acaba? Anneciğim bugün bize Sevcan ve Derin mi bakacak? Evet Çelsi bugün bakıcını sizinli ve benim de acil işe gitmem gerekti. Hah, geldiler işte. Geldim geldim. Merhaba Barbie. Ben çıkıyorum. Çocuklar size emanet. Hoşçakalın. Sosya. Yukarıdayız Derin. Merhaba çocuklar. Sizin için harika bir planım var. Acaba nedir? <laughs> Havuzu dolduracağız. E, hadi o zaman dolduralım. <laughs> gel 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 gel. Gelsin Gülistan gelsin gelsin, gelsin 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 gelsin. gelsin Anne bu kadar su yeter. Hadi Chelsea, Bayonu giy. Yüzmeye gidiyoruz. Yaşasın. Hemen giyeceğim. Gı, gı, gı. Sen de gel gel bakalım. Gül. Chelsea can simidini taktı. Ufaklık içinde. Şöyle bir şey düşündüm. Otur bakalım içine. Şıp şıp şıp. Ben şimdi kaydıraktan koyacağım. Tamam dikkatli ol. Tamam. Yuhu. Bir kere daha kaymak ister misin? Evet. Vay. Sen de çok eğleniyor musun kardeşim? Çocuklar çok eğleniyor. Birazdan çıkıp öyle uykusuna yatacaklar. Görüşürüz. <laughs>